Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ben 10 modunu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Telefondan bu mod çalışan bir mod. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle oyunun sesini kıstım. Evet arkadaşlar bugün size pembe saatini göstereceğim Ben 10'in arkadaşlar. Güçsüzden güçlüye doğru bir sıralama yaptım. En son bölümünde de güçsüzden güçlüye doğru sıralamamı böyle bir yerde sergileyebilirsem sergileyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce bu saati yapmalısınız. Saat tüm Omnitrix'lerde ya Omnitrix saati normal saatten bulunuyor. Şimdi arkadaşlar Ella diyemiyorum arkadaşlar, o yüzden boya yazacağım. Evet arkadaşlar, boyalardan su boyayı alıyoruz. Şimdi arkadaşlar Gamma Mode 0'a geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Geçtim. Arkadaşlar özellikle odun almadım. Şimdi arkadaşlar odun kıracağız. Bir tane odunu kırıyoruz. Evet kırdık. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle yaptık mı? Hop buraya koyduk crafting table'ı. Arkadaşlar böyle koyuyorsunuz ve pembe Omnitrix çıkıyor. Arkadaşlar niye iki tane verdiniz? Arkadaşlar bir de bu Omnitrix bildiğiniz gibi Gwen'in bazı versiyonlarında Omnitrix var. Omnitrix ilk uzaylıyla başlayalım. Bir de arkadaşlar sol kolumuza bir Omnitrix takıyor. İlk önce yıldırım öyle başlayalım. Evet arkadaşlar böyle top versiyonu oluyorsunuz. Ve top versiyonunda böyle maalesef hayvanları ezme yok. Ama normal yıldırım gülleden hızlı. Böyle normal olduğunuzda arkadaşlar yavaş oluyorsunuz. Ve güç kuvvet 4 var. Evet arkadaşlar. Evet. Eyvah, onu atmayacaktık. Arkadaşlar olmazsa geri dönse hemen bu halde kalırım. Bir de arkadaşlar bunların bir süresi yok. Süre yapmamışlar. Arkadaşlar bir de oyunda küçük bir bug var. Bu saati kolunuzdan çıkardığınızda ve yere attığınızda yeni saat oluşuyor. Öyle bir bug var. Evet arkadaşlar sırada Diamond kafa var. Evet arkadaşlar Diamond kafası böyle görünüyor. Kızımsı. Burada elmas kılıcı var. Bir tane de kalkanı var. Kalkanı değiştirmişler arkadaşlar. Elmas kalkan gibi. Arkadaşlar bu Diamond da şöyle şöyle işte. Yani böyle etrafa Diamond'dan duvar falan örüyor. Bizi korumaya yarayan şey.
Böyle kendinizi hiç kapayamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sıradakine geçelim. Halt baz, yani ateş topu. Buna bir özellik yok. Arkadaşlar böyle yapıyor ama bu çok güzel. Bakın arkadaşlar, böyle yakıyor. Bu da arkadaşlar fly. Yani bizi uçuruyor. Ayaklarımızı adeta yerden kesiyor. Bir de arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle bir elitra veriyor. Bu elitra kırılın. Bu elitrayı almayın. Çünkü alırsanız oyununuzu bug'a sokarsınız. Evet arkadaşlar, sırada Vahşi Asma var. Vahşi Asma'nın bir gücü yok. Vermemişler. Dayanıklılıkları ve görünmezliği falan var. Arkadaşlar bu görünmezlik şu yüzden. Bakın arkadaşlar, bu skin'i veren bu. Eğer görünmezlik vermezse skinler karışıyor. Evet arkadaşlar, bunun fazla bir özelliği yok. Kuvvet 4'ü, yenilenme 2'si, dayanıklılık 2'si var. Evet. Sıradaki uzaylımız arkadaşlar 4 kol. 4 kol gördüğünüz gibi arkadaşlar kadınsı. 4 kolu biraz ağır yapmışlar. Böyle ağır ağır gidiyor. Arkadaşlar kuvvet olarak kuvvet yazıyor sadece. Yani kuvvet kaç olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, vuruyorum. Ben domuza tek atabilecek kadar güçlü. Domuzların 4-5 kalbi oluyor. Yani arkadaşlar bir kılıç falan kadar falan vuruyor. Evet arkadaşlar, sıradaki uzaylımız ne? Sıradaki uzaylımız arkadaşlar şimşek kız. Böyle de hızlı koşuyor. Böyle de hızlı koşuyor arkadaşlar. Ama ona rağmen bunu böyle yapınca fiant. Speed kaçta gidiyoruz hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim acayip hızlı gidiyoruz bunu. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi anti dönüşme yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar sıradaki uzaylımız bu. Bu uzaylı arkadaşlar sadece bunda böyle. Diğerlerinde daha böyle bir balçık oluyor. Güçleri kuvvet, güç, zıplama, yenilenme var. Öyle çok güçlü değil. Evet arkadaşlar, böyle de klasörü döndürüyoruz. Sırada bu uzaylı var. Bu uzaylı buz atıyor. Arkadaşlar bir de zıplaması ve dayanıklılığı var. Yani öyle güçlü bir uzaylı değil. Öylesine yani zevk olsun diye yapın diyebilirim. Ve arkadaşlar sırada son uzaylımız var. Bu saatin son uzaylısı. Arkadaşlar Alien X. Arkadaşlar Alien X bildiğiniz gibi Ben 10'in en güçlü uzaylısı ve dönüştüm. Arkadaşlar güçleri yavaşlık veriyor. Yavaşlık ve Körlük veriyor ama bunlar 8 dakika sonra geçiyor. Kanal güçlendirmesi, görünmezlik, kuvvet. Böyle bir sürü gücü var. Arkadaşlar size söylediğim, uzaylı X'e dönüştüğünüzde Iron Golem'e tek atabiliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar neyse. Hoşçakalın. Ben bu videoyu, benim bu saatte en sevdiğim uzaylı Species Şimşek Kızı'ydı. Şimşek Kız'ın gerçekten kendine has bir görüntüsü çok güzel. Zaten arkadaşlar normal Omnitrix'lerde de en sevdiğim uzaylılardan biri Şimşek Kız. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Ay pardon arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay, Allah'a emanet.